I'm an annihilator. For me, this is easy. I'm the greatest fighter since the conception of God. My trademark was my speed, but I can do it all.
Değerli arkadaşlarım, tekrardan selamlar. Mike Tyson'la ilgili bir haberimiz var. Arkadaşlar, Mike Tyson'la ilgili sürekli e, çok fazla yorum ve mesaj alıyorum. E, önemli açıklamalar olduğunda ben bu açıklamaları e, sizlere aktarmaya gayret gösteriyorum. E, ve e, bir Mike Tyson'ın önemli bir açıklaması var. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi e, eğer başarısız olursam ölürüm dedi arkadaşlar Mike Tyson. Wow. Şu editörün yazdığı yerlere geçiyorum. Onları geçersiz. Ee, neler söylemiş? Yaptığım her şeye çok fazla özverili, yani her şeyiyle çalıştığını söylüyor. Eğer başarısız olursam ölürüm. Bunu kaç tane insan yapabilir ki demiş. Ee, ve benim de sevdiğim şey bu diyor. Ee, ve her şeyiyle e, gittiğini söylüyor. Kalmak için oynuyorum dedi. Ha. Tanrı'nın anlayışından, Tanrı anlayışından bu zamana kadar ki en mükemmel dövüşçü benim dedi. Wow. Bu, bu, bu cümle önemli arkadaşlar. Birazdan çünkü bazı şeyler açıklayacağım yorumda. Ee, ve devamında da çok daha genç, çok daha sert e, adamlarla e, boks yapıyorum ve onlar benim çok iyi şeyler yaptığıma e, garanti veriyorlar. E, ben de diyor bunları yapabilmek için dört gözle bekliyorum. En son iki yüz on beş pound olduğumda e, sanıyorum on yedi on sekiz yaşlarındaydım. Yani iki yüz on beş pound da doksan altı doksan yedi kilo yapıyor arkadaşlar. on yedi on sekiz yaşında o kiloyu geliyor, o kiloya geliyormuş. Yaptığım her şeyden diyor gerçekten çok memnunum. Tamamen kendine güveniyor ve kendini aynı zamanda bu güvenini de onaylıyor kendisi. Yani kendine çok güvendiğinin onayını da veriyor. Ee, ve bunları e, yapmaya hazır olmak gerçekten dedi çok e, mükemmel bir duygu. Bunları kelimelerle e, anlatamıyorum diyor Mike Tyson. Yine devamında ringi bıraktığımda, hani boksu bıraktığımda bildiğiniz gibi iki bin on, iki bin beş yılında bırakmıştı. O zamanlar ringde olmaktan korkuyordum.
O zamanlar e, para için dövüşüyordum diyor. Yani paraya ihtiyacı vardı. Aynı zamanda e, o zamanlar uyuşturucu kullandığından bahsediyor. Şu anki kişiliğimden çok daha farklı bir kişiliktim o zamanlar diyor. Ama tabii ki şu anda e, tekrardan boks yapabilmek için içerisinde büyük bir arzusunun olduğundan bahsediyor arkadaşlar ve bunu yapmak için hazırım. Ee, ve e, kendisini mükemmel hissediyormuş ve I want to see how great I look. Ne kadar mükemmel göründüğümü görmek istiyorum diyor Mike Tyson. Aa, arkadaşlar özellikle de şu cümle, İngilizce bilen arkadaşlar varsa eğer yanılıyorsam e, beni düzeltsinler. Yani Tanrı anlayışından bu zamana kadarki en mükemmel dövüşçü benim dedi. Arkadaşlar ben bununla ilgili hemen şunu söyleyeyim. Mike Tyson bir açıklamalar yaptı daha önce. Tabii ben bunların hepsine videolar çektim. E, yapmış olduğu açıklamada çok fazla aşırı idman yapmak istemiyorum diyordu. Çünkü aşırı idman yapmak e, beni tekrardan o eski günlerime götürür diye çok korkuyorum diye açıklamalar yapmıştı. E, çünkü eski günlerinde tamamen bir, affedersiniz ama hayvan, işte tamamen bir katil, gaddar. Çünkü bir sürü yakıştırmalar yapıldı bildiğiniz gibi Mike Tyson'a. Ve tekrar eski günlerime gitmekten, eski günlerime tekrar dönmekten korkuyorum gibi açıklamalarda bulunmuştu. Ama tabii ki burada yapmış olduğu cümle arkadaşlar Mike Tyson'ın artık bu maça tamamen konsantre olduğunu e, ve her şeyiyle bu ringe çıkacağının bir göstergesidir bu. Tabii ki şimdi Roy Jones Junior da hafife alınacak bir kişilik değil. Elbette ölçü farkları çok var arada. Roy Jones Junior e, daha küçük Mike Tyson'a göre. E, ama daha genç. E, Mike Tyson'dan daha genç bir e, boksör ve gerek ring içindeki başarıları gerekse de ring dışında yaşadıkları olumsuzluklar aslında hemen hemen birbirleriyle aynı arkadaşlar. Yani Roy Jones Junior'ın da çok böyle fırtınalı e, dönemleri oldu tıpkı Mike Tyson gibi. E, ve e, ben şunu görüyorum arkadaşlar Mike Tyson'da. E, bu olayı gerçekten bir saplantı haline getirmiş. Şayet başarısız olursa bu gerçekten Mike Tyson için çok kötü bir e, süreç başlatacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bazı videolarını izliyorum ben, Instagram'da denk geliyor e, ve beni de endişelendiriyor aslında bu videolar. Yani işte insanlar böyle depresyona girdiği zaman bazen kendimizi öldürüyoruz.
İşte tarihten gelen bazı alışkanlıklarımız, tuhaf tuhaf böyle şeyler paylaşıyor. Bu da beni gerçekten endişelendiriyor. Ha, Roy Jones Junior için aynısını söyleyemem. Yani Roy Jones Junior bu hani Mike Tyson gibi bu işi biraz saplantı haline getirmiş birisi değil arkadaşlar. Ama tabii ki burada yapmış olduğu açıklama tamamen kendine güvenen, yani tamamen kazanacağına inanan, her şeyimi koyuyorum diyor. E, ve dolayısıyla da başarısız olursam da ölürüm diyor adam. Zaten kendi ağzıyla söylüyor arkadaşlar. İşte paylaştığı videolarda zaten beni çok endişelendiriyor. Bununla ilgili başka neler söyleyebiliriz? Tabii ki W B C'den bir ışık, sinyal geldi Mike Tyson'a. Ee, hani, e, şayet başarılı olursa, ki Roy Jones Junior aslında Mike Tyson'ın ikinci bir kariyerini başlatması için önemli bir kapı arkadaşlar. Bu kapıyı Mike Tyson geçerse kendine özgüveni, e, çok daha fazla olacak. E, Evander Holyfield bir taraftan, e, yine geçen gün paylaştım ben. E, beni artık, e, benden kaçmaktan vazgeç dedi. Aslında Mike Tyson'ın Evander Holyfield'den kaçtığı falan yok. Roy Jones Junior maçı konuşuluyordu. Anlaşamadılar. Evander Holyfield'la Mike Tyson'ın ekibi artık nerede anlaşamadılar bunları bilemiyorum. Dolayısıyla da W B C'den bir, e, rütbe vereceğim sana sinyali geldi. Ve Mike Tyson popüler bir isim. Çok fazla insan var Mike Tyson'la boks maçı yapabilmek için arkadaşlar. Dolayısıyla da bu maç Mike Tyson'ın, e, bana göre, e, hani derler ya, Türkçe'de öyle bir tabir vardır ya, ölüm kalım meselesi diye. Bu maç bana göre Mike Tyson bunu o durumlara getirmiş. Bunu mutlaka kazanmak durumunda diye düşünüyorum. Çünkü öbür türlü gerçekten çok sıkıntılı bir süreç başlar Mike Tyson için. Çok iyi idmanlar yapıyor arkadaşlar ama tabii ki Roy Jones Junior da dediğim gibi hafife alınacak, e, bir boksör değil. Tamam, küçük. E, aralarında bir güç farkı olabilir. E, ölçü farkı zaten var. Daha genç bir boksör. E, ama tabii ki Mike Tyson stiliyle, tekniğiyle tıpkı eski günlerde söylediği gibi, yani daha uzun boylu boksörler olabilir dedi. Yani boy önemli değil. Ben kısa boyluyum ama kısa boyumu avantaja çeviriyorum gibi bazı açıklamaları vardı. Bakalım Roy Jones Junior da önemli, e, old school arkadaşlar. E, gerçekten ben bu maçı merakla bekliyorum. Maçla ilgili de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani Atletik Komisyon'dan henüz daha bir, e, e, açıklama gelmedi. Yani bu boksörler başlık takacaklar mı? Eldivenler onluk mu olacak, daha büyük mü olacak? Bunlarla ilgili henüz bir açıklama gelmedi. Yani roundlar üç round, roundlar üçer dakikadan mı olacak? E, efendime söyleyeyim ikişer dakikadan mı olacak? Bunlarla ilgili henüz bir açıklama şah-, şahsen bana denk gelmedi arkadaşlar. Geldikçe bu açıklamalar sizlere aktarmaya devam ediyorum. Tabii ki şu var. Onu da hemen aklıma gelmişken söyleyeyim. Geçen gün onu paylaştım zaten.
W B C her ikisine de kemer verecek arkadaşlar bu maçta. Front Battle diye, hani böyle nedir işte ileri cephe, ön cephe e, gibi kemerin e, ünvan, bu şekilde bir ünvan verdiler her ikisine de. Mükemmel bir maç olacak. E, umarım tabii ki her şeyden önce sağlık. Umarım herhangi bir şekilde bir problem yaşamazlar. E, ben Mike Tyson'ın zaten bu maçı kazanacağına şu açıklamaları okuduktan sonra artık kesinlikle Mike Tyson'la ilgili aklımda bir soru işareti kalmadı arkadaşlar. Zaten onun antrenörü vardı biliyorsunuz. Son dönemler antrenörü Freddie Roach. Freddie Roach da yani Mike Tyson için dedi hani böyle gösteri maçı diye falan öyle bir şey yok dedi Mike Tyson için. O girdiği zaman ne yapması gerektiğini çok iyi bilen birisidir. Knockout'la alacak dedi Freddie Roach. Böyle bir açıklama yaptı. Çünkü Mike Tyson'ı çok yakından tanıyan birisidir Freddie Roach. Arkadaşlar açıklamalar bu yönde. Dediğim gibi Mike Tyson'la ilgili önemli açıklamalar olduğunda bunları sizlere aktaracağım ama hani bizim Türkçe'de bazı açıklamalar var. Hani çok fazla böyle magazinsel konuşmaları var. Ee, o nedenle onları çok da böyle e, yayınlamak gereği de duymuyorum arkadaşlar. E, ama böyle önemli, böyle dokunaklı e, mesajlar verdiği zaman da onları hemen kapıyorum ve bunları sizlere aktarıyorum. Değerli arkadaşlarım, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle e, tekrardan e, esen kalın diyorum.